Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Gaziantep'ten yine muhteşem bir sağlık firmamızı ağırlıyoruz. Ekin Manuel Terapi ve Sağlıklı Yaşam Merkezi'nden uzman fizyoterapist Sayın Ekin Koşak Demircan ve uzman fizyoterapist Sayın Şahin Özaslan yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle tabii ki sizleri tanımak istiyoruz. Bayan olduğunuz için size dönüyorum ve buyurun diyorum.
Merhabalar Sema Hanım öncelikle. Ben Ekin Koşak Demircan. 1991 Gaziantep doğumluyum. 2014 senesinde Başkent Üniversitesi'nden mezun oldum. Mezuniyetimden bu yana sayısız osteopati ve manuel tedavi alanında kurs ve kongrelere katıldım. Lenfödem eğitimimi de hastalarımın isteği doğrultusunda Alman Földischule'den aldım. Şu anda da Zirve Üniversitesi'nde yüksek lisansıma devam etmekteyim ve aynı zamanda ortopedik manuel tedavi üzerine üst düzey bir eğitim olan İKOMT eğitimime de şu anda devam etmekteyim. 2015 senesinden beri de Şahin Hoca ile beraber Ekin Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Evet, çalışmalarınızda tabii ki devamını diliyoruz başarıyla birlikte. Hemen Şahin Hocam'a dönüyorum. Sizi de tanıyalım mı hocam?
Tabii. Adım Şahin Özaslan. 1981 Hacettepe Üniversitesi Fizik Tedavi Rehabilitasyon Bölümü mezunuyum. Bu arada Türkiye'nin ilk erkek fizyoterapistlerden birisiyim. Uzun yıllar devlet sektörüne çalıştım, emekli oldum. Daha sonra özel sektöre devam ettim. Şu anda da Ekin Hanım'la birlikte Ekin Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde çalışıyoruz. Yaklaşık 20 yıldan beri manuel terapi ile özel olarak ilgileniyorum. Bu konuda dünyanın önde gelen hocalarıyla birlikte çalıştım, eğitimler aldım. Gelişmiş ülkelerde yapılan manuel terapi tekniklerini takip ediyorum ve bunları şehrimize kazandırmaya çalışıyorum.
Evet, ne kadar da iyi yapıyorsunuz <laughs> diyoruz. Ama maalesef ki hali hazırda modern tıpla birlikte hareket etmekle beraber henüz halkımız çok da alışkın değil ya da alışkın değil demeyelim de çok da fazla bilemiyor değil mi bu konuyu?
Doğru.
O yüzden bu konuyu isterseniz sizlerle birlikte çok detaylı bir şekilde anlatalım. Ve hemen tabii lenfodem uzmanı Ekin Hanım'a dönüp Ekin Hanım, lenfödem nedir diyelim?
Hücreler vücudumuzda bir sıvı ortamında bulunur. Hücrelerin arasında bulunan sıvının dengede kalabilmesi için bu sıvının sürekli süzülerek kan sistemine geri verilmesi gerekir. Bu görevi de vücudumuzda lenf sistemi, lenfatik sistem üstlenir. Lenfatik sistemin taşıdığı sıvıya lenf sıvısı denir. Halk arasında akkan olarak bilinir bu. Eğer ki lenf sisteminde lenf düğümleri veya lenf damarları, lenf nodları herhangi bir sebeple hasara uğrarsa veya doğuştan yoksa veya az gelişmişse o bölgede lenf ödemli sıvı birikir ve lenf ödem oluşur. Lenf ödem klinik olarak şöyle açıklanır. Proteinden zengin sıvının yumuşak dokuda birikerek o bölgede şişlik oluşturmasıdır.
Evet.
Bu şekilde açıklayabiliriz lenfödemi.
Evet. Yani bir anlamda ortaya çıkışı ve belirtileri bu mu oluyor?
Evet, bu yani bu şekilde yani hastalar ilk başta lenfödem oluşmaya başladığında zaten bunun evreleri vardır.
Hı hı.
İlk oluşmaya başladığında böyle hafif böyle gerginlik hisseder, ağırlık hissi hisseder, duyu kaybı olur, his kaybı meydana gelebilir. İlk dokunduğunda böyle çukurluk, gode dediğimiz çukurluk meydana getirir o doku üzerinde. Bu ilk evresidir lenfödemin. Eğer ki bu belirtiler meydana çıktığında, ilk meydana çıktığında bize başvurursa bunun geri dönüş, yani bundan geri dönüş alma ihtimalimiz eski kolla ya da eski diğer ekstremiteyle aynı seviyeye getirme ihtimalimiz çok yüksek. Evre 2, evre 3 dediğimiz bunun evrelendirmeleri var. Evre 2'de de gene aynı şekilde biriken proteini ve oradaki sıvıyı yok edebiliyoruz. Ama hani diğer ekstremiteyle aynı seviyeye gelemeyebiliyor. Evre 3'te de bu fil hastalığı olarak bilinir. Ciltte böyle değişiklikler meydana gelir, katlantılar olur, hani yaralar oluşabilir.
Evet.
Bunda da gene hani tedaviden fayda görür ama hani daha uzun sürebilir süreci. Daha yavaş ilerleyebilir. Yani hastalar ne kadar bu şişkinliği, bu lenfödemi ilk fark ettiklerinde ne kadar erken bize başvururlarsa bu kadar daha çabuk geri dönüş alırlar ve tedavimiz daha kısa sürer, daha güzel, olumlu sonuçlanır.
Evet. Yani fark edebilmemiz için öncelikle vücudun herhangi bir yerinde bir şişlik.
Tabii, tabii. Şişlikle kendini gösterir. Zaten hastalar hani bir gerginlik hissediyorum, hani kolumda bir rahatsızlık hissediyorum, duyu kaybı var şeklinde zaten gözle de görülür yani o şişlikler.
Hı hı. Anladım.
Diğer ekstremiteden, yani diğer uzuvdan daha farklı olur.
Ve duyu kaybı dediniz. Yani hafif bir...
Evet, evet. Hı hı. Duyu kayıpları hani olmak zorunda değil ama bazı durumlarda da sık rastladığımız bir durum. Hani dokunduğunda hasta mesela hissetmiyor ya da daha farklı keçe gibi hissediyorum diyor. Hani değişik bir his olur dokunduğunda. Duyu kaybı da meydana gelme ihtimali var.
Hı hı. Evet, evet. Peki vücudumuzun herhangi bir yerinde olabilir mi? Herhangi bir yeri.
Yani tabii ki olabilir ama daha çok uzuvlarda meydana geliyor.
Hı hı.
Kollarda, bacaklarda, bazen de göbek, karın bölgesinde, genital bölgede, boyunda, yüz bölgesinde bile lenfödem gördüğümüz hastalarımız oluyor. Çünkü lenf nodülleri boyun arkasında var, kol altında, işte kasık dediğimiz o bölgelerde. Yani oradaki lenf nodüllerinden herhangi birinde bir sıkıntı varsa o bölgede Şişlikler meydana gelebiliyor, lenfödem dediğimiz şişlikler.
Evet.
Hı hı.
Öyleyse sık sık aslında kontrol etmemiz gereken
Evet.
Hı hı.
vücudumuzda belli noktalar değil, vücudumuzun hemen hemen her noktasını sık sık kontrol etmemiz gerekir.
Hı hı.
Sadece lenfödem için de değil aslında, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Hı. Yani insanın en iyi kendinin doktorudur derler. Doğru bir şey.
Evet, kesinlikle ben de ona katılıyorum.
Kendini fark eder. Hı hı, hı hı.
Peki şunu da sormak istiyorum tabii. Lenfödem hastalığı tıpta hangi uzmanlık alanını ilgilendirmekte?
Yani lenf sistemi bir dolaşım sistemi problemi olduğundan dolayı kalp damar cerrahları bu konuyla ilgilenir. Hastalar kendilerinde lenfödem olduğundan şüpheleniyorlarsa bir kalp damar cerrahına görünmelerini tavsiye ederim. Bunun tanısını onlar koyuyor.
Evet.
Hı hı.
Evet. Öyleyse kalp damar cerrahlarıyla bu konuda bir hassasiyetimiz varsa ya da endişemiz varsa hemen iletişime geçmemiz gerekmekte diyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Peki hastalığımızın tedavisi nasıl bir süreç alıyor?
Evet.
Nasıl tedavi edilebiliyor?
Hı hı.
Ya da siz bu noktada nasıl hemen konuya giriyorsunuz?
Hı hı. Şimdi şöyle, günümüzde bu lenfödem hastalığının en geçerli tedavisi kompleks boşaltıcı tedavi dediğimiz bir tedavi yöntemi. Bu şöyle açıklayayım, 4 aşamadan oluşuyor. İlk başta hastamız geldiğinde biz onu ayrıntılı olarak değerlendiriyoruz, işte ölçümlerini alıyoruz. İşte cilt üzerinde herhangi bir yara var mı, bir skar var mı? Çünkü lenfödemli hastaların ciltleri çok hassas olur. Onları gözlemledikten, iyi bir değerlendirme yaptıktan sonra tedavimize başlıyoruz.
Evet.
Bunun tedavisinde ilk önce manuel lenf drenajı dediğimiz elle yapılan bir tedavi yöntemi var. Bir çeşit masaj bu. Ama tabii ki bunu herkes uygulayamaz. Bunu uygulayabilmek için lenf sisteminin anatomisini ve fizyolojisini çok iyi bilmek lazım. Bu manuel lenf drenajının amacı şişlik olan bölgedeki o kısımdaki sıvıyı alıp çalışmayan lenf nodülünden çalışan lenf nodülüne doğru anastomoz yolları açarak göndermek, elle manipüle etmek bir nevi bloke olmuş oradaki sıvıyı. Amacımız bu. Çeşitli şekilleri var bölgeden bölgeye, işte çevirme, pompalama gibi. Onlara uygun olarak elle yapılan bir masaj çeşidi bu manuel lenf tedavisi dediğimiz. Tedavi masajını yaptıktan sonra hastamızın, bu hastalarda cilt bakımı çok önemli, tedavinin olmazsa olmaz bir parçası. Bunun için de çünkü bu hastalarda gerçekten cilt çok kırılgan oluyor, çok kuru, kuru oluyor ve enfeksiyonlara açık oluyor. Her zaman cildini koruması lazım, temizliğine dikkat etmesi lazım, dikkatli bir şekilde kurutması lazım. Yani o her zaman iyi bakacak, en ufak bir çizikten, en ufak bir yaralanmadan bile koruyacak. Masajını yaptığımızdan sonra biz hastalarımızda nemlendirici kullanıyoruz. Tabii ki bu nemlendirici de hastanın cildine uygun olmak zorunda. pH'i düşük veya nötr olmalı. Her nemlendiriciyi de kullanamaz. Çünkü bu hastaların ciltleri gerçekten hassas, hemen kızarıyor, tahriş oluyor. Cilt bakımını da yaptıktan sonra özel bir lenfödem hastalarına yaptığımız bir bandajlama yöntemimiz var. Bu bandajlama yöntemi de şu şekilde.
Yani her çeşit bandaj kullanılmıyor lenfödem hastalarında. Kısa çekişli özel bandajlar, lenfödem için özel geliştirilmiş bandajlar kullanıyoruz. Bunların özelliği de şu, lenf sisteminin böyle bir pompası yoktur vücutta çalışması, yani çalıştıran bir pompası yoktur. Solunumla ve kas eklem hareketleriyle bu lenf sistemi stimüle olur ve çalışır. Bu bandajların da farkı diğer normal sıradan bandajlara göre hasta hareket ettiğinde oradaki basıncı sağlıyor ve orada tekrardan sıvının birikmesini engelliyor. Bu şekilde.
Evet.
Hastalarımız bu şekilde tedavisini yaptıktan sonra belli egzersizler de veriyoruz tabii ki. Daha sonrasında istediğimiz incelmeyi sağladıktan sonra bunu korumamız lazım. Bunu korumak için de kişiye özel bir bası giysisi sipariş ediyoruz. Ve yani bu hastalarda maalesef tedavin bitti, tamam gidebilirsin olmuyor. Hani ayda bir kere bize gözükmeleri gerekiyor, bakmamız gerekiyor. Herhangi bir şişlik var mı, bir değişiklik var mı? Çünkü kronik bir rahatsızlık, ilerleyici bir rahatsızlık.
Evet.
Bu şekilde tedavilerimizden çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Harika diyoruz. Bu tabii ki sizin başarınız ve bu kadar güzel anlattığınız için de bu konuda ciddi anlamda biz de bilgiye sahip olduk diyoruz. Fakat maalesef zaman zaman şu tür durumlar da ortaya çıkıyor ki bu çok sık zamanlarda ortaya çıkıyor.
Evet.
Genellikle hastalara bu hastalığın tedavisi yok.
Aha, evet.
Evet.
Bu şekilde yaşamaya mahkumsunuz. Zaten hasta orada bir bitiyor.
Evet.
Bitiyor. Tamamen bitiyor. Böyle cümleler kuruluyor. Peki hasta bu durumda tamam bunun işte tedavisi yok, ben tedavi olamayacağım, böyle yaşayacağım diye yanlış yönlendirildiği şekilde yaşamaya devam ederse sonuç ne olur?
Evet. Yani evet, maalesef ki bu gibi söylemlerle gelen hastalarımız çok oluyor. Hani ben artık ölümü bekliyordum, bu hastalığın tedavisi yok zannediyordum. Hani bilmiyordum böyle bir tedavisi olduğunu, ben çok yanlış yönlendirildim diyerek gelen hastalarımız çok oldu. Hatta en son gelen, geçen hafta gelen bir çocuk hastam var, 12 yaşında, lenfödem hastası. Ve hani sülük tedavisine yönlendirmişler. Hani biz hastalarımızı en ufak bir çizikten, en ufak bir yaradan koruyun derken hani sülük tedavisi almış ve çocuğun vücuduna enfeksiyon yayılmış, kırmızı, çok kötü bir durumda bize geldi. Hani hastalarımız da gerçekten bilinçli olmaları lazım. Bu konuda iyi araştırmaları lazım. Eğer ki tedavilerini yaptıramazlarsa bir sebepten dolayı, yani ilerler lenfödem kronik bir rahatsızlık ve ilerleyici bir rahatsızlık. İleriki aşamaları biraz önce bahsettiğim gibi fil hastalığına dönüşebilir. Deride geri dönüşümsüz artık fibröz doku dediğimiz yapışıklıklar oluşabilir, sertlikler oluşabilir, protein birikiminden kaynaklı yaralar açılabilir. Hani çok ileri seviyesi kötü sonuçlara gidebilir. O yüzden hastalarımız ellerinden gelebildiğince bir sağlık merkezine gidip bir uzman fizyoterapiste, lenfödem konusunda eğitim almış bir fizyoterapiste de tedavilerini yaptırmaya çalışsınlar. Çünkü maalesef ki bu hastalık ilerliyor.
Evet.
Yani takip edip aynen.
Sonuçlarda ilerlediği takdirde yanlış yönlendirildiğinde hiç de iyi sonuçlara ulaşılamıyor diyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Öyleyse aşamaları takip ettiğimizde, yani hastalığın teşhisi konuldu. Bir kalp ve damar cerrahisi uzmanına gittik, teşhis
Evet. Hı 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 hı.
Evet, evet.
konuldu. Bundan sonrasında evet ben lenfödem hastasıyım ama bunun tedavisi var.
Evet.
Bu tedaviyi yapabilecek uzman kişilerden destek, yardım aldığım takdirde kronik rahatsızlığımı baskı altında tutabilirim
Evet.
Hı hı.
ve neticelenecek olan, hayatımın neticelenecek olan kısmına da rahatça yaşayabilirim diye düşünmeliler.
Evet, evet. Hı hı.
Korkulacak hiçbir şey yok diyoruz.
Aynen. Özellikle şunu ekleyeyim. Hani en sık rastladığımız aslında lenfödem hastalarında kanser vakaları çok arttı biliyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle göğüs kanseri. Hani 15-16 yaşındaki genç kızlar bile yakalanabiliyor kansere.
Evet.
Meme kanseri olan hastalarda mastektomi ameliyatı sonrasında kanserli dokunun yayılmasını önlemek için koltuk altındaki lenf nodülleri de alınıyor. Bunun sonucunda bu hastalarda kol şişmelerini mesela çok sık rastlıyoruz.
Evet, doğru.
Özellikle hani bu meme kanseri olan hastalar hani kollarının şişmesini beklemeden koruyucu tedavi için de bizlere başvurabilirler. Çünkü bu özel egzersizlerle, solunum egzersizleriyle, benim göstereceğim bazı tekniklerle, koruyucu çoraplarla şişmesini engelleyebilirler. Bu konuda da dikkatli olmalarını tavsiye ederim. Çünkü hani kol şiştiği zaman çünkü hastalar, kanserli hastaların çoğusunun psikolojik durumları da kötü oluyor. Kemoterapi geçirmiş oluyor, ağır bir tedaviden çıkmış oluyor.
Evet.
Bir de üzerine kolun şişkinliği eklenince gerçekten hem yani bir sıkıntı oluyor, psikolojik olarak bir çöküntü oluyor. Yani şişmesini beklemeden önlem alabilirler.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bu konuda zaten yardımcı oluyorsunuz.
Hı hı.
Bir de hemen şu soruyu da yönlendirmek istiyorum Ekin Hanım size.
Hı hı.
Çok önemli çünkü. Özellikle bayanlarda görülen lipödem.
Evet.
Nedir ve fark nedir? Lenfödemle arasındaki fark nedir? Bunu da kısaca sizden alabilirsem hemen Şahin Hocam'a döneceğim ve Şahin Hocam'dan da almam gereken bilgiler var.
Hı hı. Tamam. Hı hı. Şöyle anlatayım. Lipödem ve lenfödem çok karıştırılan rahatsızlıklar ama halbuki birbirinden çok da farklı hastalıklar. Lipödem bir yağ dokusu bozukluğudur. Genetik geçişli bir hastalıktır ve bayanlarda görülür. Eğer bir hormonal bozukluğu yoksa erkeklerde görülmez. Çoğunluk bayan hastalığıdır bu, bayanlarda gözükür. Belirtileri de şudur. Hani bazı hastalar, kadınlarda görürsünüz üst bedenleri incecik ama hani basen kısmı geniş, ayak işte üst baldır geniş, alt baldır geniş, ayağın üstü geniş değil. Hani bu hastalar lipödem hastası olabilir. Bunun klinik tablosu da şöyle, çarpmaya, vurmaya çok derece hassastırlar, hemen morarır. Hasta kilo vermeye çabalar ama alt bedende incelme olmaz, üst bedenden incelir ama alt bedenden incelmez. Böyle bir rahatsızlık. Lipödemin tedavisinde de gene eğer hasta teşhisi konulamazsa, tedavisi olmazsa gene ilerler ve özellikle bayanlarda uyluk bölgesinde çok yani aşırı bir şişkinlik meydana geldiği için o bölgede arada böyle yaralar açılabiliyor.
Tedavisinin ve bunun sonucunda lipolenfödem de oluşabiliyor. Lipödem, lipolenfödeme de dönüşebiliyor. Bu ne demek? Hem lipödem hem lenfödem demek.
Evet.
Eğer ki lipödem hani o yağ dokularının önlemi alınmazsa, o yağ dokular bir şekilde tedavi edilmezse ilerliyor ve o fibröz doku lenf damarlarına zarar veriyor. Lenf damarlarına zarar verince lenf akımının akışı yavaşlıyor ve bu sefer lenf kaynaklı şişlikler de meydana geliyor. Normalde lipödem hastalarında ayak bileğinde ve ayağın üstünde şişlik olmaz. Ama lipolenfödeme dönüşünce bu sefer ayak bilekleri de şişmeye başlıyor, ayakta şişmeye başlıyor. Hani iki hastalık bir arada meydana gelmiş oluyor. Gene aynı şekilde bu hastalarımızın tedavisi de bu manuel kompresif boşaltma tedavisiyle, manuel lenf drenajıyla mümkün. Bu şekilde.
O zaman hemen ben Şahin Hocama dönüyorum. Çünkü lenf drenaj ya da manuel lenf drenaj denince Şahin Hocamız diyoruz.
Evet. Evet. <laughs>
Konu Şahin Hocamızın diyoruz. Sağlıklı bireylere de uygulanabilir mi? Bu soruya birlikte mi cevap vereceksiniz?
Hı hı.
Tabii ki sağlıklı bireylerde de kullanılabilir. Günlük yaşantımıza bağlı olarak uzun süre sabit pozisyonlarda kalmak zorunda kalıyoruz. Kimi insanlar ayakta durarak çalışıyor, bazılarımız oturarak çalışıyoruz. Fiziksel aktivite yetersizliğine bağlı bir takım vücudumuzda ödemler oluşabilir. Onların da genel sağlıkları, rahatlamaları açısından manuel lenf drenajı yaptırmalarında büyük faydalar var.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Bir de günümüzde artık bel fıtığı, boyun fıtığı çok sık rastlanıyor ve
Evet. Hı hı.
Evet.
operasyonların da çok zor olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Evet.
Daha doğrusu operasyon sonrası sürecin de çok zor olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Peki ameliyatsız tedavilerde sıklıkla duyduğumuz daha çok sizin konunuz, yani manuel terapi.
Evet, evet. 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 Hı hı.
Bu manuel terapiden bahseder misiniz hocam?
Tabii. Manuel terapi kelime anlamıyla elle yapılan tedaviler anlamına geliyor. Manuel Terapi Federasyonu'nun açıklamasına göre de ekleme ve ona bağlı olan yapılara yapılan germeler, çekmeler, kıvırmalar gibi bir takım elle yapılan hareketler olarak ifade ediliyor. Manuel terapi çok eski bir tedavi yöntemi. Hipokrat'tan beri yapıldığı, Hipokrat'ın da yaptığı söyleniyor, İbn Sina'nın yaptığı söyleniyor. Ama modern anlamda dünyada ilk kez 1892'de Amerika'da Dr. Andrew Steele Taylor tarafından osteopati okulu açılarak bilimsel bir kimliğe kazandı. Daha sonra İngiltere'de Dr. James Cyriax, Carlton Moore, Mackenzie, Mulligan gibi bazı fizyoterapistler de kendilerine has yöntemler geliştirerek manuel terapiyi zenginleştirdiler.
Manuel terapi dünyada çok yaygın olarak kullanılan bir tedavi şekli. Maalesef bizim ülkemizde henüz manuel terapi eğitim veren okullarımız yok. Yurt dışından Türkiye'ye davet ettiğimiz bu konuda yetkili, çalışkan hocalarımızın Türkiye'de verdiği eğitimlerle biz bunları öğrenmeye çalıştık ve uzun yıllardan beri de uyguluyoruz. Başarılı sonuçlar da alıyoruz.
Evet. Gerçekten de başarılı sonuçlar artık yansımaya başladı. Bizler de bunu görüyoruz ve duyuyoruz. Peki hocam, hangi durumlarda hastalar manuel terapiden fayda görür ya da fayda görülemeyecek durumlar var mıdır?
Elbette. Şimdi manuel terapi daha çok omurga problemlerinde kullanılıyor. Omurga biliyorsunuz düz bir sütun değil insan vücudunda. Boyunda bir içe doğru eğriliğimiz, sırtta dışa doğru olan bir eğrilik ve belde de tekrar içe doğru olan bir eğrilik var. Bunlar fizyolojik eğrilikler, olması gereken eğrilikler. Bu eğriliklerin azalması ya da çoğalması sonucunda hastalar ağrı hissederler, uyuşmalar hissedebilirler. Omurgaların hareket kabiliyetlerinin olması gerektiği kadar açık olması lazım, esnek olması lazım. O yüzden genel anlamda manuel terapiyi kas iskelet sistemi hastalıklarında, özellikle de omurga rahatsızlıklarında kullanıyoruz.
Evet.
İşte bunlar içerisinde boyun fıtıkları, bel fıtıkları, düzleşme diye tabir ettiğimiz oradaki eğriliğin azalması problemleri, gene kas ağrıları, kas romatizması diye konuştuğumuz problemlerde faydalı. Bunun yanında tabii ki sadece omurgaya değil, işte omuz problemleri, diz, bütün eklem problemlerinde manuel terapi teknikleri kullanılabilir. Ve onlarda son derece hızlı bir şekilde cevap alırsınız manuel terapi yaptığınızda. Yani uzun süreler uygulamaya da gerek yok. Bazı vakalarda tek seansta bile hastayı rahatlatmak mümkün olabiliyor. Biraz daha eskimiş, kronikleşmiş, ağırlaşmış vakalara tabii 3-5 seans yapmak ihtiyacı oluşabilir.
Evet.
Ama genelde çok diğer tedavi yöntemlerine göre çok daha hızlı ve çok daha yüz güldürücü sonuçlara ulaşmamız mümkün oluyor.
Evet. Diliyoruz ki biz de tüm hastalarımızın bu konuda yüzü gülsün.
İnşallah.
Çünkü ağrı hakikaten çekilecek bir şey değil.
Tabii ki.
Peki hocam, bu çok çok önemli, yani bana göre çok önemli bir soru. Saygısızlık olarak da atfetmeyin kesinlikle bu soruyu sormamı.
Estağfurullah.
Manuel terapiyi herkes uygulayabilir mi? Maalesef günümüzde herkes o kadar çok şeyi uyguluyor ki
Evet,
Evet, evet.
bilip bilmeden.
evet, evet, evet.
Lütfen bir değer olarak siz bu sorumuzu cevaplayın.
Hı hı. Manuel terapi yani çok da Korkusuzca yapılacak bir tedavi değil. Bunu yapabilmek için insan anatomisini, biyomekaniğini, fizyolojisini çok iyi bilmek lazım. Bunu yapması gereken kişiler hekimler ve fizyoterapistler. Onlar da okuldan sonra bu konuda eğitim alarak kendilerini geliştirerek yapıyorlar. Yani bir fizyoterapist mezun oldu, ben kendi adıma konuşayım. Mezun olduğumda manuel terapi yapamıyordum, bilmiyordum. Daha sonra katıldığım eğitimlerle, bu konuda çalışan hocalarından aldığım eğitimlerden sonra yapmaya başladım. Yani sıradan insanların, insan yapısını bilmeyen, anatomisini bilmeyen, biyomekaniği bilmeyen insanları yapmalarının çok da kötü sonuçları olabilir. Yani ileri yaştaki osteoporoz olan bir kişiye manuel terapi yaparak belki bir kemiğini de kırabilirsiniz. Onun sakat kalmasına da sebep olabilirsiniz. O yüzden insanların da manuel terapi yaptırma istediğinde bu konuda buna yaparım diyen insanları bir araştırsınlar lütfen. Günümüzde internet diye bir çok güzel bir araç var.
Evet.
İnsanların özgeçmişlerine ulaşabiliyorsunuz. Hangi okuldan mezun oldu, ne tür eğitimler aldı, bunları öğrenebiliyorsunuz. Bence bunlara bir baktıktan sonra manuel terapi yaptıracak kişileri seçsinler diye tavsiye ediyorum.
Evet, kesinlikle haklısınız. O yüzden ben de soruyu sorarken çok tedirgin ve bir o kadar da bu konunun üzerinde durulması gerekir diye sordum.
Kesinlikle.
Şimdi çok kısa olarak da Ekin Manuel Terapi ve Sağlıklı Yaşam Merkezi'ni de şöyle kısaca bir aktaralım istiyorum. Nasıl bir ekiple, nasıl bir kadroyla çalışmaktasınız ve bölgede nerelere, nerelere, nerelere hizmet verebiliyorsunuz?
Hı hı. Öncelikle Şahin Hoca'nın açıklamasını istiyorum ben.
Hı hı.
<laughs>
Şimdi hocam, Ekin Sağlıklı Yaşam Merkezi Güneydoğu'da ve kendi özelimizde Gaziantep'te böyle bir merkezimiz yoktu. Ben uzun yıllardır Gaziantep'te çalışıyorum. 1982'den beri kendi şehrim olduğu için hep orada çalıştım. Manuel terapi insanların ulaşabileceği bir kurum yoktu. Biz bu eksikliğin farkındaydık. Ekin Hanım'la birlikte bu işi böyle bir teşebbüste bulunmaya karar verdik. Hem kendi şehrimizde hem de civardaki Güneydoğu ve Doğu Anadolu'daki şehirlere hitap etmeye çalışıyoruz. Bizim ekibimizde bir doktor arkadaşımız var. Ekin Hanım'ın da babası. Ekin Hanım fizyoterapist, ben de öyle. Ekin Hanım özellikle lenf ödem konusunda benim de tavsiyem oldu. Bu konuda ihtiyaç çok fazla, lütfen bu eğitimleri al, insanlara yardım edelim diye. Ben de uzun yıllardır manuel terapiyle zaten çalışıyordum. Bu şekilde bir işbirliği içerisinde insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz günümüzün toplumunda modern yaşam tarzımıza bağlı olarak bir sürü kas iskelet sistem problemi yaşıyor insanlar. Yani yaşam biçimi gereği siz oturarak çalışıyorsunuz.
Efendim bir diş hekimi ayakta, bir cerrah ayakta çalışıyor. Saatlerce bir tedavi yapmaya çalışıyor. Bir bilgisayar operatörü saatlerce oturarak bilgisayarla çalışıyor. Ve buna bağlı olarak da vücudumuzun yeterli fiziksel aktivitesi eksik kaldığı için işte eklemlerimizde, kaslarımızda bir takım sorunlar ortaya çıkıyor. Bunların da en iyi çözüm yöntemleri manuel terapi. Yani kişiye böyle bir kas gevşetici almaktan çok daha etkili sizin yapacağınız birkaç dakikalık işlem o kişiyi rahatlatacaktır. Elbette biz ilaç tedavisine karşı değiliz. Onlarla da birlikte çalışıyoruz zaten. Doktor arkadaşımız gerekince ilaç tedavisi de veriyor. Ama insanların şu anda modern toplumun eksik olduğu şey fiziksel aktivite.
Evet, maalesef.
Bunu insanlar hani spor yaparak biraz telafi etmeye çalışmalılar. Ama tek başına her zaman yeterli olmuyor. O zaman da biz devreye gireceğiz ve insanların eklemlerini gevşeteceğiz, kaslarını gereceğiz, esnekliğini artıracağız. Bu şekilde daha rahat bir yaşam sağlamalarına katkıda bulunacağız.
Evet, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve iyi ki Güneydoğu Anadolu'da varsınız diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, bir İŞKOLİK programının daha sonuna geldik. Hoşça kalın.